Herkese merhaba. Biliyorsunuz son birkaç haftadır böyle türlü türlü çay tarifleri paylaşıyorum sizlerle. Bugün herkesin çok ilgisini çekecek bir tarifim var. Uykusuzluğa iyi gelecek, sizi geceleri yatmadan rahatlatacak, mışıl mışıl uyumanızı sağlayacak ve bütün gece boyunca bir çay tarifim var. Hadi başlayalım. altı tane yardımcım var. Bu çayda kullandığım. Papatya, alıç, rezene, lavanta, melissa ve gül. Şimdi ben bu çayı son birkaç haftadır yapıyorum. Biraz da böyle o en mükemmel dengeyi tutturmak için farklı farklı versiyonlarını deniyordum sizle paylaşmadan önce. Bu altılıyla yaptığım zaman gerçekten on dakika içinde falan <laughs> uyuyakalıyorum ve bütün gece de çok güzel uyuyorum. O sebeple hepsinin faydalarını da anlatacağım sizlere. Hepsini de internetten bulabilirsiniz. Yani internetten sipariş edin, iki gün içinde geliyor. Hani gözünüzü bir şey korkutmasın, aktara falan gitmenize gerek yok. Şimdi önümdeki tencerede yaklaşık böyle üç yüz dört yüz mililitre kadar su var. Yani ne kadar su koyduğunuzun hiçbir önemi yok biliyorsunuz çay yaparken. Ne kadar yoğun tat istiyorsanız, çok yoğun seviyorsanız az su koyun. İsterseniz fazla su koyun. Ee, ona göre çayınızı ayarlayın. Biraz kendi tercihinize kalmış. Şimdi papatya ile başlıyorum. Papatya biliyorsunuz zaten uyku dedik mi hani akla ilk gelen şey papatya çayıdır. Papatya uykusuzluğa iyi geliyor, sizi rahatlatıyor. Aynı zamanda sindirime de iyi geliyor. Hemen şöyle koyduk. İkinci yardımcım alıç. Bu böyle eskiden, yani Osmanlı zamanında tarihinde şifa niyetine çok kullanılan bir bitkiymiş. Daha sonra işte modern tıp ilaçlar falan çıktığında biraz unutulmuş. Bunun da faydaları saymakla bitmez. Hem sinirlerinizi yatıştırmaya yardımcı oluyor, hem tam bir kalp dostu, hem solunum yollarınızı açıyor. E, uyurken böyle kaliteli bir uyku için aslında en önemli şey biliyorsunuz nefes. O sebeple mutlaka biraz alıç da ilave ediyorum. Şimdi rezene, rezeneyi neden ekliyorum? Çünkü rezene biliyorsunuz gaza, şişkinliğe, bunların hepsine iyi geliyor. Eğer böyle uykudan önce bir şişkinliğiniz varsa, akşam yemekte çok kaçırdıysanız o zaman biraz rezeneyle onu dengeleyebilirsiniz. Yine gece daha az uyanmanızı, daha rahat uyumanızı sağlayacak. Biraz rezene. Şöyle onu da ekledim. Bu çayın bir diğer sevdiğim tarafı da çok lezzetli bir çay oluyor. Yani e, akşam böyle içerken gerçekten sizi lezzetiyle de rahatlatıyor. Lavanta zaten biliyorsunuz tam böyle o sinirleri, gerginliği alan bir bitkidir. Güzel uyumanızı sağlar. Hatta işte yastığa lavanta kokusu sıkılır, yastıkların altına lavanta keseleri koyulur. Bu arada mutlaka bunları yapın. Gerçekten çok işe yarar. İşte akşam uyumadan önce lavantalı bir mum yakabilirsiniz. Yani böyle şeyler çok kolay ve basit bilgiler ama hakikaten iyi hissetmek için de çok da böyle dünyaları yeniden keşfetmeye gerek yok. Basit şeyleri düzenli olarak uygularsanız çok işe yarıyor. Lavanta da koyuyorum tabii ki. Bayılıyorum lavantaya. Burada kanalımda lavantalı güzel tarifler var. Onları da ekleriz bu videoya. Lavanta seviyorsanız hazır kurusunu almışken onları da yapın derim. Şimdi sıra Melissa'da. Melissa böyle depresyon, işte stres bu gibi semptomlarda oldukça yardımcı bir bitki. O sebeple melissa çayı da koyuyorum ki şöyle bir güzel bir rahatlama etkisi olsun, efekti olsun diye. Yine aynı zamanda melissa sindirime de iyi geliyor ve İnanılmaz güzel kokuyor. Yani melissa çayı zaten ben çok severim. Yine o kokusuyla beraber de hani insanı rahatlatan bir etki. Ay, şu an bile koklayınca rahatladım. Vallahi rahatladım. <laughs> Melissa'yı da ekliyorum. Son olarak gül çok severim. Böyle işte güllü kremler, güllü tonikler, güllü yağlar falan. Güllaç da çok severim <laughs> zaten. Gül de ekliyorum çünkü gül de strese inanılmaz iyi geliyor. Sizi çok rahatlatıyor. Aynı zamanda gül eşittir güzellik. Hani böyle akşam bir yatıyorsunuz, sabah <laughs> Miranda Kerr gibi uyanıyorsunuz. Akşam yatıyorsunuz, sabah Victoria's Secret mankeni. Gül de mutlaka bence e, hani bu çaya ben ilave ediyorum. Sizler de ilave edin derim. Bu arada böyle çakralar falan böyle şeylerle ilgileniyorsanız gül bu kök çakrasına da çok iyi geliyor. Kök çakrası da hani o köklendiğimiz çakra aslında bizim. İsimden anlayabildiğiniz gibi. Ondan yine uyurken böyle sakinleşmeniz, hani kendinizi böyle o heyecanlı enerjinin biraz e, azalması, dinginlenmesi için çok önemli. Ondan birkaç tomurcuk daha koyacağım. Gerçi gün ortası ama ben bunu süzerim, akşam içerim tekrar ısıtıp. Şimdi kaynama noktasına geldiği anda altını kapatacağım. Böyle fokur fokur kaynatmayacağım. Ondan sonra bir beş on dakika demlendireceğim. Sonra bir bardağa alacağız. İçeceğim, uyuyacağım artık. Çekimi kim yapar bilmem. <laughs> Ve tamam, böyle işte on dakika falan demlense gayet yeterli oluyor. Hemen bunu süzüyorum. Bu arada işte bekletecekseniz yine bitkilerle içinde bekletebilirsiniz. Böyle çok fazla bekletmediğiniz sürece bir acılaşma gibi bir şey olmuyor. İsterseniz bunun içine biraz süt katabilirsiniz. Hani nasıl İngilizler çayına süt katar. Böyle bir tık süt gayet güzel olur. Biraz daha böyle tok bir kıvam verir. Öyle deneyebilirsiniz. Şimdi biraz ılındı. Artık bir tık bal da ekleyebiliriz. Ben ballı içmeyi çok seviyorum. Bal da geceleri uyumadan önce tatlı tatlı insanı çok rahatlatan bir şey. Yani beni çok rahatlatıyor özellikle. Tadı zaten çok güzel. Hayalini kuruyorsunuzdur. O kadar güzel şeyler koyduk ki içine. İşte gül olsun, lavanta olsun, papatya olsun, alıç, melisa hepsi o kadar lezzetli ki. Bir tek böyle hani rezene böyle lezzet konusunda belki çok ileride değil ama bunların içinde rezenenin de tadı hissedilmiyor. Onu da ekleyin ki sindiriminiz rahat rahat uyuyun. Böyle bir şişlik falan olmasın. Sabaha da daha güzel kalkın. Daha böyle incelmiş şekilde kalkın. Bu benim uyku çayı tarifim. Eğer denerseniz yorumlarınızı yazın. Ben de çok işe yarıyor. Bence sizlerde de işe yarayacak. Ödem çayı, hazımsızlığa iyi gelen çay videolarım. Onları da mutlaka izleyin. Onlar da nokta atışı çay tarifleri benden söylemesi. Tekrar görüşeceğiz. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben yatağa gidiyorum. Hoşça kalın.